ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, kanalıma yeni abone olan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdi e, bist yüzün e, şeyini yapacağız, değerlendirmesini yapacağız. Sonra Cante e, hakkında konuşacağız ve en son Kale Seramik'i değerlendirip e, kapatacağız arkadaşlar. Şimdi e, şurada bist yüze gelelim. Dün arkadaşlar söylemiştim, e, bist yüzün e, kafası karışık gidebilir yarın demiştim yatayda. E, bir miktar e, yatayda gittik, yani üç aşağı beş yukarı e, hareketler edebilir demiştim. Yani aşağı doğru çok e, hafif bir şey oldu, hareket oldu ama genelde yatay olarak gitti. Yani yirmi sekiz buçuk puanlık bir e, şey yapmış, e, düşüş yapmış. O da çok varla yok arası bir şey yani. Geneli e, söylediğimiz gibi yatayda gitti. Şurada ortadaydık. E, yukarıda sekiz bin dört yüz iki hedefimizdi bizim arkadaşlar. Ve eski zirvemizdi. Burayı aşmak için uğraşacağız demiştik. Ama şurada ortada kalmıştı. Aşamamıştık yani, yukarı doğru iğneler uzattı ama başaramamıştık. Dün de dedim ki yarın e, muhtemel bir olası yatayda hareket edebilir dedim. Öyle de gitti. E, şimdi e, burada arkadaşlar biliyorsunuz ben genelde böyle algoritmik sisteme çok fazla kafayı takıyorum. Ta iki hafta öncesinden falan biliyorsunuz böyle pazartesi, salı, çarşamba düşüşte gidip perşembe, cuma yukarı gidiyordu. Ve bir sonraki hafta aynı hareketi tekrar edebilir demiştim. Ve aynı hareketi yine görmüştük. Bu üçüncü haftamızdı bizim ve bu üçüncü haftanın başında diğer haftalara nazaran tam tersini yapmıştı pazartesi açılışında. E, iki hafta böyle çakıl, çakılarak açılış yapmıştık ama üçüncü haftada tavan yaparak, yani zıplayarak açılış yaptık. O da Merkez Bankası faiz kararının falan netleşmesinden dolayı böyle olumlu bir yansıma yapmıştı tahtalara. E, Salı günü tekrar aşağı doğru yürüdük. Çarşamba günü de kafası karışık gidebileceğini düşünmüştüm. Şimdi pazartesi günü Merkez Bankası kararının olumluluğunun yansıdığını e, düşünmezsek eğer, yine yani algoritma bizi e, aynı şekilde ritmik olarak sürdürebilir arkadaşlar. Yani muhtemel bir olası yarın yukarı doğru yönümüz dönebilir yine Borsa İstanbul'da. E, ve e, Cuma günü de günün son çeyreğine kadar hafif bir yükseliş yapıp yüzümüzü yine tebessüm ettirerek hafta sonu kapanışını yapabilir. Yarın göreceğiz. Yani bugün yatayda gitti. E, Perşembe ve Cuma günü e, yukarı doğru sürerse geçen haftaki iki haftalık şeyimizin yine ritmik olarak aynı şekilde hareket ediyor diyebiliriz yani. Şöyle e, Cante'ye bakalım. Cante'de arkadaşlar bugün e, yine e, çok e, bir tık yükselme yaptı. Cante'de biz e, şimdi şeyden kurtulmamız lazım diyordum. Şu yukarıdaki çizgi, e, çizgimiz vardı, hedef noktamız. E, yirmi iki yirmi şurası bizim e, şeyimizdi, hedefimizdi arkadaşlar. Bunun üzerinde kalmamız gerekiyor e, diye konuşuyorduk. Bu şeyin üzerinde kalırsak eğer, yani kalırsak değil de bu çizgiyi kırarsak yönümüzün yukarı olduğunu anlayacağız. Netleşecek kafamızda, kendimize yeni hedef belirleyeceğiz yukarıda diye konuşmuştuk. Ama bu çizgiyi tam anlamıyla kıramadık arkadaşlar. Yani bu çizgiden bağımsız olarak iki üç tane bar atabilirsek yukarıya, o zaman yönümüzün yukarı döndüğümüzü anlayacağız demiştim. Sadece şurada bir tane ortada e, bağımsız bir bar atabildik. Onun haricindeki diğer barların hepsi arkadaşlar aşağı doğru iğne vererek buradaki çizgimize D'ye D'ye gittiler yani. Tam anlamıyla kırmış değiliz yani, yatayda gidiyor. Ee, yarın Borsa İstanbul'da böyle <clears throat> olumlu bir hava eserse e, belki e, yine, yani bizim hedefimiz hala bu e, yirmi iki yirmi şeyini kırmak arkadaşlar. Yukarısında e, kalabilmek. Yarın bunun mücadelesini vereceğiz. Borsa İstanbul eğer yukarı doğru e, hareket ederse, ki öyle düşünüyorum, e, biz de burayı e, kırabiliriz belki. Yarınki hareketlere bakacağız arkadaşlar. Dediğim gibi hedefimiz e, bu çizginin üzerine e, tamamen bu çizgiden bağımsız olarak yukarı doğru kopmak arkadaşlar. E, henüz e, bu çizgiyi kırdık diyemiyoruz arkadaşlar. Maalesef. Yarınki Borsa İstanbul'un şeyine göre, e, rüzgarına göre bakacağız arkadaşlar duruma. Şimdi şuradan şeye de bakalım. E, kale seramiğimize de bakalım arkadaşlar. He, kale seramikte e, burada arkadaşlar şunu şöyle biraz küçülteyim. E, daha iyi göreyim. Kale seramikte de arkadaşlar daha önceden konuşmuştuk. E, şu aşağıda bir gap boşluğu verdi. E, o gap boşluğunu doldurmaya inebilir diye konuşmuştuk arkadaşlar. E, şuradaki e, hedef çizgimiz daha önceki <laughs> şu e, da bir zirve noktamız var. Orayı yukarı kırmaktı benim hedefim. E, nereye denk geliyormuş? Şöyle bakalım. E, yüz altı lira civarına denk geliyor arkadaşlar. yüz altı lirayı yukarı kırmaktı hedefim. Ama e, dediğim gibi size, yani bunu yukarı kırmak yerine şu aşağıdaki gap boşluğunu doldurmaya gidebilir arkadaşlar demiştim. Yani aslında algoritmik e, e, sistem aşağı doğru, yani yüzde yetmiş e, gap boşluğunu doldurmaya gidiyor ama e, şirketler manuel olarak kendileri para basarsa o zaman yukarıya taşıyabiliyorlar demiştim arkadaşlar. Eğer e, algoritmik bir şey e, hareketlenme olursa da yüzde yetmiş e, sistem aşağıdaki e, boşlukları doldurmaya iniyor demiştim arkadaşlar. Şu anda E, dünkü konuşmamız buydu yani. Bugün de e, maalesef e, aşağı doğru e, boşluk doldurmaya giderek birçok arkadaşımızın eminim e, suratını asılmıştır yani. Ama ben çok fazla şey yapmıyorum. Çünkü ben e, size dediğim gibi arkadaşlar şu en aşağıdaki yetmiş dokuz yirmi gap boşluğuna inse bile demiştim daha önce. E, ben hala karda görünüyorum <laughs> demiştim. E, yani benim çok umursamıyorum açıkçası. E, buralardan bir yerden döner, kırar, yukarı gider. Siz de çok fazla canınızı sıkmayın. Yarın e, Perşembe ve e, Cuma günleri arkadaşlar Borsa İstanbul yukarı doğru e, hareket alacağını tahmin ediyorum. E, eğer yukarı doğru giderse kağıtların hepsine bu yansıma yapacaktır. E, biz de e, Allah'ın izniyle şu gap boşluğunu e, doldurup tekrar yeniden yönümüzü yukarı döneriz diye düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum arkadaşlar. Benim e, tamamen kendi kişisel tahminlerim bunlar. E, bana uyarak işlem yapmayın. Kesinlikle anlattığım şeyler e, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Evet, şey e, Kale Seramik'le ilgili görüşlerim de bunlar arkadaşlar. E, yani çok fazla e, söyleyecek bir şey bulamıyorum. Yani şuradaki gap boşluğuna inme ihtimali yüksek demiştim. Yani yüzde yetmişe yüzde otuz demiştim arkadaşlar. E, dediğim gibi algoritmik sisteme e, kalmışsa aşağıdaki şeyleri doldurmaya iniyor sistem. Yani hata vermeden yürümek için yukarı e, gap boşluklarını e, hata olarak görüyor sistem. O zaman e, aşağı doğru inip hata vermeden yukarı sürmek için o boşlukları doldurmaya iniyor. Ama e, manuel olarak şirketler eğer para basarsa şirketler de e, yukarıya taşıyabiliyor arkadaşlar. Evet, durum bundan ibaret. <laughs> Beni buraya kadar e, dinleyen arkadaşların hepsine e, teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, yarınki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak kardeşim.